Senin iftiralarınla uğraşamayacağım. Benden tamam. uzak git. Tamam mı? ben zaten senden çok uzağım. Yakına çekmeye çalışacağım. Asla olamazsın yani. zaten yanımda. Ama Tabii ki olamazsın. Bana, ben ben, bak, bir insan, bana falan. bundan sonra bir Uzay hataret hakaret daha ederse sana mı soracağım? Evet, bana yaklaştırıyorum. Hey, ne yapıyorsun be? Sana mı soracağım? Ne yapıyorsun? Burada dururken sana şey, mı soracağım? Ay ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Bana hakaret edersin. Ben zaten hakaret etmiyorum. Gerçekleri söylüyorum. Et bana tamam. hata et. Şunu uzaklaşmayın. Ay ne ki? Şey şey tamam. Uzak duracaksın. Tamam. Ben sen uzak duracaksın. Tamam. Bana hakaret et bak. Elini çek kızım. Benim, benim, benim. Sen benim, benim böyle böyle yapmasın. Evet, bana. dibime gelmişsin. Dibime, gelmişsin. Tamam, tamam, dibime gelmişsin. Bak, Benim tamam. huzurumu kaçırma. Tamam. Benim tamam. kardeşimin Hadi adını bir zaman. daha Hadi. al. Ya, ben yapmıyorum ki bu yapıyor. Ya, Ne yapıyorsunuz götürün şunu. Tamam. Yeter tamam. Alın götürün, tamam, Veter, tamam. Beter, tamam, götürün şunu <laughs> diye bağırıp <K Ministry> duruyor. Bırak Tamam. Ben, ben bir şey yapmıyorum. Bana vurun ya. <laughs> Alın götürün şunu. Tamam tamam tamam. Tamam tamam Tam, tamam. Tamam. Lütfen, tamam lütfen. Allah aşkına ya. Tamam lütfen, tamam. Öyle yüze vurulmaz ha bak. Ben seni yüze nasıl Tamam tamam tamam. Uzak durumu, uzak durumu. Bak sen ben sana fazla duramıyorum ya. da şunu. Sema tamam. Ya, ben görmüyorum. Tuttuk da şunu. Tamam. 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 Hadi ayrılalım arkadaşlar. Ben burada arkadaş, şey görmüyorum. Kim Dur nereye seve, vuruyor tut. ya? Tamam gel. Bunu yapamaz. Sürekli böyle uğraşıp uğraşıp. Ondan ben sonra şey. ben buna karşıyım. Ben sana yüzüne nasıl vurulur göstereyim ister misin? Ben sana vurmadım zaten. Ama. Bana vurma diye seni uzak tuttum sadece. Ha. yüzümü ya uzak tuttun. Hayır. Şunu nasıl da uzak tuttum. Hayır, tuttum, uzak zaman. tuttum bana vuramadı. Ama Bak, vursun. Kardeşim. Sema. Ya. Vur,

Bağırıyorum şimdi. Anlamıyorsun zaten. Ben, Bir daha, daha, daha söyle Tamam. Çık dışarı. Şey, şey, Çık, çıkar tamam çıkarım seni. Nerede? Tamam. Tamam gel buraya. Tamam. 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 O var ya. Ya öyle bir dili var ki. Ben onların sayesinde olimpiyata gitmişim sakin, ya bakar sakin, mısın? Olimpiyat barajında mı sen geçirdin bana? Ya, sen öyle. düşme ama kendine evet, ona tamam mı? Bu yok. zamana kadar Atakan ben böyle bir şey yapmadım. Ama Gerek insanın yok. emeğiyle bak sana desek ki sen evet. benim sayemde dünya şampiyonu o sesin ne olsaydım, evet. yaparsın? Tamam okey. Bunlar bu rahat böyle yaşarken Geçmeye ben hep çocuğuma bastım hem kapları çocuğumla gittim bak. Sen tamam abi seni biliyoruz ya. Ben kolay olimpiyat barajı geçmedim. Hani emeline ulaştırıyorsun onu. Vallahi bak. Ay! Yavaş. Vallahi bak onu emeline ulaştırıyorsun. O istiyor zaten. Ben de incelik istiyor. Yapma. Gidelim abi. Benim emeğim şey bir şey burada bir hafta burada bir hafta kalacak. Ağzı iyi laf yapan kime nasıl şey yapacağını <laughs> bilen bir kadını istediğini mi vereceksin? Bu saatten sonra gitsin. Bu saatten sonra gitsin. Bu ...hangisi koşmayacak? Şimdi ben mesela diyeceğim ki... ...Nagah'ın derecesi benden kötü diyeceğim, Nagah'ın beynine küsecek... ...Merve'nin derecesi benden kötü diyeceğim, Merve benimle küsecek... ...onu yapmaya Oracle çalışıyor. Oracle <laughs> çalışıyor. Ya geçmiş, M.Ö. önce. bir söylüyor. Söylüyor. Ben bak olmadı. Olimpiyat mı kaldı? Evet, Dünya mı kaldı? Gitti, artık kendi yolumuzdayız. Bak sen şu an... an... Yani gereksiz kendini de yükseltiyorsun. Gözünü seveyim. Ya, gibi. ya sana tamam. Mesela hepimiz... sen olimpiyata benim seninle gitsin güzüne gitmez mi? Bunun ya. Bu gibi yırtılmadın mı sen bunu? Ya hepimiz kendimizi ben parardık, parçaladık. Ona bunu diyemez. Gittik hepimiz de gittik ülkemizi çok güzel bak, bir şekilde temsil. ne konu başka. Et, oldu bitti. Ne konuşuyor Abi, anladın mı? Şu an konu bak, bu bak, değil. Bak sen bana şunu söyler misin? Geldiğin beri ben ona bir tane yanlış yaptım. Hayatım ben bir de bir sana yemin mi? ediyorum. Aha bak az önce de şurada da konuştuk dedim ki Sema'yı kim yazdı boşver falan dedi. Grafiti